Harput yolu üzerinde sekizinci Kolordu Komutanlığı Kışlası'nın içerisinde yer alan Mektebi İdadi Hamidiye Mülkiye binasının Kültür ve Turizm Bakanlığı'na devri gerçekleşti. Bununla birlikte iki bin on altı yılından beri hizmet veremeyen Arkeoloji ve Etnografya Müzesi buraya taşınacak. AK Parti Elazığ Milletvekili Erol Keleş, Ejder Açıkkapı ve Mahmut Rıdvan Nazırlı, Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları ve AK Parti Elazığ İl Başkanı Şerafettin Yıldırım tarafından yapılan ortak açıklamada iki bin on altı yılından beri hizmet veremeyen Arkeoloji ve Etnografya Müzemiz yeni yerine taşınıyor. Yaptığımız girişimler sonrasında Harput yolu üzerinde sekizinci Kolordu Komutanlığı Kışlası'nın içerisinde yer alan Mektebi İdadi Hamidiye Mülkiye binasının Kültür ve Turizm Bakanlığı'na devri gerçekleşti. Yapılacak olan fiziki düzenleme işlemleri sonrasında kısa süre içerisinde Arkeoloji ve Etnografya Müzemiz halkımıza hizmet vermeye başlayacaktır. Bu süreçte desteklerinden dolayı Milli Savunma Bakanı Sayın Yaşar Güler'e, Kültür ve Turizm Bakanı Sayın Mehmet Nuri Ersoy'a, Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Sayın Gökhan Yazgı'ya ve yakın ilgi ve desteklerinden dolayı Milli Savunma Bakan Yardımcısı değerli hemşehrimiz Sayın Şuay Alpay'a teşekkürlerimizi iletiyoruz. Aziz şehrimize hayırlı ve uğurlu olsun denildi.